Eriyen dondurmayı iade almadığı için palalı saldırıya uğrayan bakkal yaşadığı dehşeti anlattı. Saldırgansa çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Palalı saldırıya vantilatörle direndi. Mahalle bakkalı o dehşet anlarını anlattı.
Küfür, hakaret, işte yakarım, yıkarım, keserim seni, kesmeye geldim şeklinde salladı zaten.
Eskişehir'de yedi sekiz yaşlarındaki çocuk mahalle bakkalından dondurma aldı ancak bir süre sonra geri getirdi.
Dondurma istemediğini, değiştirmek istediğini söyledi. Ben de dondurmanın eridiğini doğal olarak söyledim. Çocuk çıktı gitti.
Bakkal Ramazan Bulut değişim talebini kabul etmeyince çocuk dedesiyle geri döndü.
Dedesi nasıl değiştirmezsin? Değiştirmek zorundasın. Aradan beş veya yedi dakika gibi sonra palayla birisi girdi içeriye.
İşte o andan sonrası korkunçtu. Üstelik Bulut saldırganı tanıyordu.
Seslenmeme rağmen Aykut kendine gel, hayırdır yani bir problem yok, senlik bir problemle konuşalım şeklinde inanılmaz çıldırmış şeklinde satırla saldırdı.
Talihsiz bakkal yanındaki mont ve vantilatörle palalı saldırıdan kurtulmaya çalıştı.
Kendimi savunma şansım olmadı. Anca işte oradan bir mont alabildim. Montu tuttum. Bir de vantilatör aklıma zaten fırsat vermiyor. Hani
Bakkaldan çıkıp giden palalı saldırgan kısa süre sonra yakalandı. Adliyeye sevk edilip tutuklandı. Saldırıdan hafif yaralarla kurtulan esnafsa öfkeli ve şikayetçi.